Üç dertli yürek oturmuşlar, aynı soruyu soruyorlar. Biz neyimizi kaybettik? Birisi der ki biz topraklarımızı kaybettik. Diğeri de der ki biz sermayemizi kaybettik. Üçüncü dertli yürek der ki hayır hayır, biz asıl olan ruhumuzu kaybettik. Ruh kaybolunca kardeşlik gider, insanlık gider, dostluk gider, sevgi gider, birlik gider, huzur gider, gider de gider. Biz huzurumuzu, biz güzelliğimizi istiyorsak yeniden, yeniden o ruhumuzu kazanmak zorundayız. Bu ümmet ruhunu kaybetti. Bu millet ruhunu kaybetti. Kadavra kaldı, kadavra. Her şeyin içi boş. Kardeşliğin içi boş, sevginin içi boş, dostluğun içi boş, komşuluğun içi boş, akrabalığın içi boş. Yahu içini boşaltmadığımız bir şey kalmadı Müslümanlar.